Microsoft'a gelelim. Microsoft her hisseden çok daha farklı pozitif ayrışan bir durumda. Üstelik elli haftalık ortalamanın da üzerinde şu anda. Özellikle dün gerçekleştirdiği yüzde yedi nokta altılık yükseliş bunu elli haftalık ortalamanın üzerine taşıdı. Şimdi burada da daha önceden belirtmiş olduğumuz şu dört yüz otuz beş direncine bir dokunmuş. Ancak burayı ilk etapta geçemeyerek ufak bir kar satışıyla seansı kapatmış. Genel olarak e, bugün içerisinde dört yüz on sekiz dört yüz yirmiye gelen e, elli haftalık ortalamanın üzerinde kaldıkça dört yüz otuz beşi tekrardan deneyebilir. Ancak olası kar satışlarında dediğim gibi dört yüz yirminin altında bu sefer üç yüz doksan bölgesi haftalık bazda ana destek olarak karşımıza çıkar. O yüzden burada ne diyoruz? E, dört yüz yirmi ara destek, aşağıda da üç yüz doksan ana destek diyoruz. Yukarı tarafta da dört yüz otuz beşi e, ara direnç olarak e, almak yanlış olmayacaktır.